Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. FIFA kariyerde tüm hızla kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şöyle baktığımızda geçtiğimiz üç maçın ikisini kazanıp bir tanesine berabere kalmıştık. Ve beşinci sıraya çıkmıştık. Fenerbahçe ile eşit puandayız. Ve zorlu maç. Ve bu bölümün ilk maçı da Fenerbahçe. Sonra Beşiktaş'ta oynayacağız. En son maçta Başakşehir miydi? En son maçta bakalım kimleymiş. Çaykur Rizespor'la oynayacağız. Hedefimiz ilk beşte kalıcı olmaksa bizim bu maçı almaktan başka şansımız yok. Bu maçı almalıyız. Kritik bir maç. Altyapıdan oyuncu bakalım çıkıyor mu? Selim Yıldız sözleşme imzala. Potansiyeli var. Emrah Kara sözleşme imzala. Adnan Kaya sözleşme imzala. Altyapıya önem veriyoruz arkadaşlar. Fatih Demir sözleşme imzala. Sefa Şahin sözleşme imzala. dört milyon şeyi var. Gökhan Yılmaz sözleşme imzala. yüz kırk yok. iki yüz yirmi. yüz yirmi. yüz. Gökhan Çetin sözleşme imzala. Evet. Şimdi altyapımıza bakalım bunlardan. Kimleri alt takımı yükseltebiliyoruz. Sefa Şahin. Sol bek stoper altmış yedi reytingi var. Çok iyi. A takımı yükselt. Adnan Kaya on yedi yaşında elli altı reytingi var. A takımı yükselt. Selim Yıldız. A takımı yükselt. Bunlar biraz çingene gibiydi ama yapacak bir şey yok. Şopar. Roman. Emrah Kara. on altı yaşında elli dört reyting. Yükselt. Yükselt. Gökhan Yılmaz on beş yaşında kırk dokuz yaşında. Bunlar Fatih Demir. Yükselt bakayım. Bunların yaşı küçük. Bunlar kendini geliştirsin bir yılda. Ondan sonra. Evet, altyapıdan oyuncularımızı aldık.
Thank you for joining us here today.
Fenerbahçe maçı öncesi bir
We'll be taking some questions now.
yani oyuncularım gereken kapasiteye sahip. Sonuna kadar savaşacağız.
Right, we'll be wrapping up now.
Evet, konuşmamızı yaptık. Motivasyon konuşmamızı yaptık. Takım hazır. Özelleştir. Formaları değiştir. Yeşil, siyah. Sarı, lacivert. Evet, takım yönetimine gir bakalım. Evet, tüm takım tam konsantrasyon. Tam kondisyon hazır. Şurada sadece kimi değiştireceğiz? İrfan Can. İrfan Can bu maç beklesin hocam. Çünkü bu maç tecrübeye ihtiyacımız olacak. Evet, tam takım maça çıkıyoruz. Fenerbahçe karşısında bakalım neler olacak. Hedefimiz Avrupa ise bu maçı almalıyız. Başka yolumuz, şansımız yok. İki takım. Fenerbahçe mi, Kocaelispor mu? Konferasyon Konferans Ligi biletini kim alacak bu sezon? Kim beşinci olacak? İki takım sahaya geliyor. Ve maça ev sahibi Fenerbahçe başladı. Dia. Dia kaptırdı Demirovic, Berkay. Iwobi. Jansen. Jansen savunma arkasına uzun oynadı. Pası Iwobi, Alese, Spinazzola, Marco Reus, ara pası, Jansen, Iwobi, Alex Iwobi. Fener Kocaelispor Fenerbahçe karşısında bir sıfır öne geçiyor. Golün ismi Alex Iwobi. Burada çok güzel pas açtı Jansen. Çekti topu sağına. Alex Iwobi. Top. Alkışlar Gökhan Akkan'a. Gökhan Akkan ileriye döndü Spinazzola'ya. Ortada Alese. Ajibol Alese. Jansen. Sol tarafta Marco Reus. Ona doğru çok iyi pas. Marco Reus. Marco Reus açtı ortayı. Demirovic ve gol! Ermedin Demirovic. Kocaelispor farkı ikiye çıkartıyor. Bu maçı istiyorduk. Kaleci Sangar üzgün.
Burada Marco Reus'un ortası. Demirovic. Evet. Lincoln. Karşısında Jansen. Ondan sıyrıldı Henry Martin. Döndü geriye Lincoln. Tek toplar çok iyi. Dia. Dia. Dia döndü geriye. Mert Müldür. Henry. Spinazzola pası iyi. Aman dikkat. Jovic. Başlarına uzun oynadı. Kanunov indirdi Yalçın. Ahmet Can Kaplan. Halil Dervişoğlu. Emin Bayram. Şimdi Halil Derviş. Kanır. Emin pası. Demirovic dışarı. Ermedin değil hakem. Şimdi Marco Reus uzun oynadı. Marco Reus dışarı, üstten dışarıda. Sangare. Oosterwolde. Paslaşarak çıkıyor Fenerbahçe. Hakem son düdüğü çaldı. üç puan Kocaelispor'un. üç puan bizim. Evet, İsmail Kartal ve Tufan teknik direktör. Avantajı kaptık. Puan farkını üçe çıkardık. Ve şimdi içeride Beşiktaş'la oynayacağız. Beşiktaş'ı yenersek Konfederasyon Ligi'ne gitmemiz garanti. Ligde de Trabzon'un şampiyonluğu garanti. Beşiktaş'ın da ikinciliği garanti. Evet, gerçekten güzel oldu bu bizim için. Evet, Beşiktaş'la oynayacağız. Takımımıza şöyle bir bakalım. Marco Reus yorgun. Orada Ali Akman'la mı başlayalım? Şöyle başlayacağız. Demirovic sola. Buraya Umut Nayir. Ales yerine Yalçın Kayan. Diğerleri normal. Gökhan Akkan yerine de İrfan Can Eğribayat. Gökhan Akkan buraya. Ya da Gökhan Akkan kalsın. Şuraya Marco Reus dinlensin bu maç. Ali Akman'ı buraya alalım. Takımımız hazır.
Beşiktaş'ta oynayacağız. Bakalım neler olacak. Ve maça konuk ekip Beşiktaş başlıyor. Kraus. Şef, Blink. Yasin'in pası. Kötü. Antuna. Antuna. İyi ayak koydu orada Spinazzola. Antuna gidiyor. Şimdi karşısında Spinazzola. Önünde boşluk var. Ahmetcan Kaplan, Gökhan. Top girdi. Mora, Jansen. Fredrik Jansen. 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 Koşu Yalçın'ın koşu Yalçın. Yalçın kaleciyle karşı karşıya Yalçın. Yalçın kaleci. Demirovic. Jansen. Kaleci ön direkte Ersin Destanoğlu. Demirovic. Bir kafa Umut Nair'e gelmedi. Emir. Top Beşiktaş'ta kaldı. Kraft. Umut Nair. Pası Alex Iwobi. Sevdiği toplar. Alex Iwobi. Alex. Alex Iwobi. Jansen. Fredrik Jansen. Bu sefer atıyor. Kaptan dümene geçiyor. Fredrik Jansen. Verdi. Rashica. Spinazzola. Demirovic. Umut Nair. Sol tarafa Spinazzola. Tek top Demirovic. Demirovic gidiyor. Demir. Açtı ortayı. Jansen. Vuramadı. Ersin Destanoğlu. Demirovic indirdi. Umut Nair. Umut Nair. Aya savunma arkası doğru. Jansen. Gol! Fredrik Jansen. Kaptan dümene geçiyor. Fredrik Jansen.
Taçkan Wagner. Wagner Emin Bayram. Faul dedi hakem. Topun başında Bilink, ortası tehlikeli Gökhan Akkan. Eyle hemen başlattı. Şimdi Ali Akman alır mı? Alamadı. Emin Bayram derken orada bir faul tespit etti hakem. Tehlikeli nokta. Bilink. Orta yaptı. Aman dikkat! Umut Nayir. seksen dokuzda gol yedik. Spinazzola. Emir Ortakaya. Demirovic. Pası Umut Nayir alır mı? Alamadı. Ali Akman. Ali. Pası nereye? Son atak olabilir. Beşiktaş adına Onur. Onur Spinazzola. Taç Beşiktaş'ın. Ermedin Demirovic alamadı. Antuna. Beritse. Beritse. Gökhan Akkan ve hakem son düdüğü çalıyor. iki iki. Artık işimiz son maça kaldı. Son maçı da yenmemiz lazım. Tabii Fenerbahçe kaybettiyse ya da berabere kaldıysa gerek kalmayacak buna. Ligin son maçı deplasmanda Çaykur Rizespor oynayacağız. Ve puan durumuna baktığımızda Fenerbahçe hemen bir puan gerimizde. Ve Fenerbahçe Başakşehir'le oynayacak. Evet, Konfederasyon Ligi'ne son bir maç kaldı. Bu maçı kesin almamız lazım. Şöyle kadromuza baktığımızda herkes yerinde. Gökhan Akkan yerine İrfan Can Eğribayat'ta başlayalım bu sefer. İvo biraz yorgun, oraya Halil Dervişoğlu'yla başlayalım. Başka yorgun oyuncu var mı? Yok. Kadromuz hazır. Şu genç oyuncuyu da oynatacağım bu maç. Isınsın şimdiden. Seneye onu geliştirip iyi fiyata satabiliriz. Altyapıya önem vereceğiz. Yerli oyuncular çıkartacağız. Yetiştireceğiz bu sezon.
Evet. Ligin son maçı. Kader maçı. Çaykur Rize Stadında. Çaykur Rizespor, Kocaelispor. Kocaelispor'un hedefi maçı kazanıp Konfederasyon Ligi'ne adım atmak. Demirovic. Alese. Spinazzola. Pası Jansen. De John Mary. Mithat. Faruk. Güzel sıyrıldı rakibinden. Faruk gidiyor. Ceza sahasına girdi. Pası da çok iyi çıkardı. Novak gol attı. bir sıfır Çaykur Rize önde. Pası çok iyi Faruk. Bir pas İbrahim Olive'in direkt. İrfan Can. Ahmet Can. İrfan Can. Ahmet Can. Alese. Emir. Spinazzola. Jansen. Jansen'in pası. Demirovic. Berkay ve gol! Kocaelispor beraberliği yakalıyor. Berkay Özcan. Demirovic riske girmedi. Emin Bayram. Iwobi. Alex Iwobi. Alex Iwobi ileriye doğru Umut Nayir. Bıraktı. Jansen'in arkasında kaldı top. Jansen. Jansen vurdu, kaleci Layton. Albert Koç. Conor Noss. Demirovic. Ermedin Demirovic. Demirovic topu sakladı. Pasını verdi. Alex Iwobi. Alex. Tekrar Ermedin Demirovic. Yaptı ortayı. Bir kafa Umut Nayir kaleci. Sağ tarafta Alex Iwobi. Yaptı ortayı. Bir şut. Taç. Hakem son düdüğü çalıyor. Evet, Fenerbahçe Başakşehir maçına bakacağız. O maçta iki iki bitti. Ve Konfederasyon Ligi'ne biz gidiyoruz. Ligi beşinci bitirdik. Gerçekten çok zorlu bir süreç oldu bizim için. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Gelecek sezon Konfederasyon Ligi'ne katılacağız. Tabii ki hedefimiz o kupayı alıp İzmit'e getirmek. Yürüyüş yolunda gezdirmek olacak. Şöyle güzel bir sezon geçirdik. En çok gol atan üçüncü takımımız, en çok gol yiyen De üçüncü takımız. altmış beş gol yemişiz. Avarajımız yüksek. Şöyle sezon sonu öncesi bir takım istatistiklerine bir bakalım. Gol kralı kim olmuş? Oyuncu istatistikleri. Gol kralı Beridze olmuş. otuz yedi maçta yirmi yedi tane gol atmış Giorgi Beridze. Bizden Umut Nayir var. otuz altı maçta on sekiz gol. Fredrik Jansen var. otuz üç maçta on altı gol. Aşağı doğru gidiyor. Demirovic var. on sekiz maçta on dört gol. Asiste Fredrik Jansen olmuş. on yedi asiste. Gol yenmeyen maçta bizde Gökhan Akkan ve İrfan Can var da İrfan Can devre arasında geldi. Yani çok gol yediğimiz maç oldu. Savunma hattımızı düzeltmemiz lazım gelecek sezon. Şöyle ilerleyelim. Puan durumuna bir kez daha bakalım. Önce bir de şeye bakalım. Kim, kimler, kim düştü bu ligden? Evet, Sivasspor küme düştü. Bodrum küme düştü. Gençler Birliği küme düştü. Evet, ilginç. Yıllardır Süper Lig'den küme düşmeyen takım Sivasspor bu sezon küme düşüyor. Türkiye Kupası'nı kim aldı? Türkiye Kupası'nı Galatasaray almış. UEFA Süper Kupası'nı kim aldı? Barcelona almış. Şampiyonlar Ligi'ni Barcelona almış. Avrupa Ligi'ni Liverpool almış. Evet, KONFERANS Ligi'ni de Villarreal almış. Evet, konfer-, KONFERANS Ligi de gerçekten güzel bir prestijli bir kupa olacak bizim için. Evet. Şöyle takımımıza bir bakalım istatistiklerde. Gökhan Akkan otuz yedi maç oynamış bizde. Çok iyi. İrfan Can Eğribayat. Matias Haas. Bu Matias Haas'la bu Brandon Austin'u satacağız geldiği zaman. Bunu kiralık verebiliriz Matias Haas'ı. Spinazzola yeni transferlerimizden devre arasına geldi. Sol bek mevkisine gerçekten çok iyi katkı verdi. Gökhan Çetin genç yetenek. Sefa Şahin o da genç yetenek. on yedi yaşında altmış yedi reytingi var. Marc Bola Ajibola Alese, Emin Bayram, Emir Ortakaya. Gerçekten çok iyi işler yaptı Emir Ortakaya ve Ahmetcan Kaplan ikilisi savunmada. Emil Kraft sağ bek. Yalçın Kayan ön liberomuz. Bu sezon otuz dokuz maç oynamış. Fatih Demir yeni geldi. Mert Çölgeçen kiralıkta. Ermedin Demirovic on sekiz maçta on dört gol yedi asistlik katkısıyla gerçekten skorer bir oyuncu olduğunu kanıtladı. on dokuz numaralı formasıyla Taner Güller'in forma numarasını ona verdik. Gerçekten de değerini bildi ve gollere attı. Harvey Clarkson, çok şey bekliyorduk ondan. on dokuz yaşında altmış yedi rating ama bir sezon sakat geçirdi. O yüzden bu sezon ondan faydalanamadık. Berkay Özcan İzmit'in çocuğu Başakşehir'den geri geldi. Sezon başı aldık onu. Bonservisiyle güzel katkı yaptı. Emrah Kar altyapıdan geldi. Mesut Can Tunalı kiralıkta. Gaziantep'te iyi maç oynamış bak. on yedi maç oynamış. bir gol üç asisti var. Marco Reus yaşlı kurt otuz yedi yaşında. bir gol beş asistlik katkısı var. Çok iyi. Fredrik Jensen on altı gol on yedi asistlik katkısıyla kaptanlığı hak ettiğini gösteriyor gerçekten. Finlandiyalı çok çalışkan bir oyuncu. Conor Noss yirmi beş yaşında üç asisti var. Biraz bekleneni veremedi gibi. Alex Iwobi o da devre arasında geldi. iki gol üç asist. İyi idare eder. Selim Yıldız altyapıdan geldi. Altan Bulut, Adnan Kaya, Aydın Kaya, Mert Yılmaz o da genç potansiyelli oyuncularımızdan. Halil Dervişoğlu yirmi altı yaşında yetmiş beş rating. Umut Nayir, Sefer Demirovic gelene kadar ilk on bir oyuncumuzdu ama sonra Demirovic'i kullandıktan sonra Umut Nayir'i fazla oynatmadık ama gerçekten ilk yarı ve geçen sezon çok iyi katkı verdi takıma. Ali Akman yedek oyuncumuz. Ve Oliver Mikkelsen, o da Danimarka'da, Danimarkalı. Genç potansiyelli oyuncularımızdan. Evet, şöyle finansal olarak baktığımızda en değerli oyuncumuz Marco Reus, Spinazzola, Alex Iwobi, Berk Özcan, Ahmetcan Kaplan, Fredrik Jensen. Böyle ilerliyor. Sefa Şahin. Altyapıdan yetiştirdiğimiz oyuncunun potansiyeli dört milyon. Umut Nail'in sözleşmesine bitmesine bir yıl kalmış. Sezon sonu futbolu bırakıyor. O yüzden Evet, reytinglere baktığımızda da Spinazzola bir rating düşmüş. Marco Reus iki rating düşmüş. Iwobi bir rating çıkmış. Berke Özcan bir rating çıkmış. Fredrik Jensen üç rating çıkmış. Demirovic aynı. Ahmet Can Kaplan dört rating çıkmış. Marc Bola iki rating çıkmış. Ali Dervişoğlu aynı. Emre Kraft bir rating çıkmış. Ajibola Alese üç rating. İrfan Can iki rating düşmüş. Gökhan Akkan bir rating çıkmış. Yalçın Kayan iki rating. Emin Bayram iki. Umut Nayir iki rating düşmüş. Emir Ortakaya iki rating çıkmış. Ali Akman bir rating. Conor Ross bir rating. Sefa aynı. Harvey Clarkson bir rating düşmüş. Brandon Austin bir rating çıkmış. Mert Çölgeçen iki rating çıkmış. Matias Haas bir rating çıkmış. Mikkelsen üç rating çıkmış. Mert Yılmaz üç rating. Mesut Can Tunalı bir rating. Altan Bulut aynı. Aydın Kaya iki rating. Selim Yıldız aynı. Altan Kaya aynı. Kaya bunlar aynı. Evet. Takımımız böyleydi. Şöyle kadromuzu bir kez daha gösterelim. Gelecek sezon planlamasına şimdiden başlayalım. Yorumlara gö- gönderdiğiniz oyuncuları yazın. Hangi oyuncuları görmek istiyorsanız yazın. Ona göre gelecek sezon transferlerimizi yapacağız. Transfer sezonunu canlı yayın da yapabiliriz. Onu daha karar vermedim. Yorumlara yazın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere diyorum. İyi günler. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım.